Ne, ne yapmayayım?
Çizgini diyorum. Aşma.
Bu nasıl? Bu iyi mi? Ha? Diyorum ki bizim gibi iki tane ruh hastasının bir arada mutlu olmasının imkanı yok. Bu evi siz de içindeyken yakarım demişimdir alt tarafı o kadar. Sen bırak elini kolunu ha. Al o zaman. Senin belanı senin. Duydun mu beni? Ne oldu? Hülya Hanım bana şöyle şeyler söylemeyin. Söylemeyin. Bakıyorum. Evet. Kafayı yedirttiniz bana.
Sepetinden.
Git şimdi. Bak hala konuşuyor, beni delirtme. Bak sakin kalmaya çalışıyorum. Bugün çok güzel bir gün. Bak güneş var. Ne olur, ne olur benim damarıma basma olur mu? Rica ediyorum.
Hadi, hadi.
Düzgün konuş annenle ilgili. Düzgün konuş. Aslan konuşma.
Dur yerine.
Aç şu kapıyı aslan.